T V iki ekranlarından hepinize günaydın. Çok Yaşa yine dop dolu ve çok rengarenk olacak bugün de. Neden? Çünkü bugün hafta sonu. O yüzden hafta sonunun bütün enerjisi üzerimizde. Biz yine bugün mutfaktan başlayacağız ve mutfağımızın en sevilen şeflerinden Metin Süerkan bizlerle bugün.
Hoş geldin.
Merhaba Metin'ciğim.
Nasılsın Derya'cığım? İyi pazarlar.
İyiyim. Sana da iyi pazarlar. Sen tabii Bolu'lara gittin geldin.
Evet, bu hafta...
Oralardan toparladın, malzemeleri getirdin.
Evet, ben Bolu'da bol bol yemek yiyeceğiz dedim. Bolu'nun neleri meşhurdur diye giderken Bolu'nun şefleri meşhurmuş.
E zaten önlüğünden de belli yani.
<laughs> Bana dedi. Evet, evet böyle bir önlüğüm var. Mutfağın kalbi Bolu. Artık Bolu'da afiyet turizmi adını verdikleri bir turizme başlamışlar.
Aa, aa ne güzel.
En sevdiğim geleceksiniz, yiyip içip yatacaksınız turizme.
Ah ya evet, benim de en sevdiğim turizm.
<laughs> Ondan sonra çok güzel bir hafta, hafta, hafta sonu değil program geçirdik orada. Hatta Sayın Valimiz, Belediye Başkanı da bizi acantacılar olarak ağırladı.
Hı hı. Hı.
Biz sana bahsetmiştim hani TÜRSAB olarak biraz Türkiye'de artık yeme içmeyi de ön plana çıkartmak istiyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü çok güzel mutfağımız var.
Ya bizim turizm olarak zaten hani evet o yörelerimiz, o güzel işte manzaralarımız, denizimiz, göllerimiz vesaire ama bir de bizim hakikaten bir lezzet turizmi diye bir şeyimiz de var ki e, inanılmaz lezzetlerimiz var coğrafi olarak da.
Var.
E, o yüzden ben çok destekliyorum bunu. E, sen de Bolu'ya zaten e, belli ki çok etkilenerek gelmişsin.
Ee, ya inanılmaz. Ondan sonra şimdi yanlış adını vermeyeyim. Yaylalara çıktık, karıştırmayayım.
Oh.
<laughs> Ben çünkü hep direkt yemeklere fokus olduğum için yayla isimleri yok ama yemek isimleri hepsi var.
<laughs> Bu arada sen yapmaya başladın, ne yapacağımızı söylemedik.
Ya ben başlamaya başladım çünkü o kadar heyecanlandım ki bunu orada böyle beş dakikada falan yaptık. Bir de hep pratik yapalım diyorduk ya.
Heh.
Böyle adı birazcık <clears throat> meşakkatli, saray bohçası, düğün bohçası. Hem saray bohçası diyorlar hem düğün bohçası diyorlar.
Hem düğün bohçası diyorlar.
Biraz sonra göreceğiz böyle.
Malzemelerimize hemen.
Malzemeleri söyleyeyim. Şöyle mesela yufka kullanıyoruz. Yufkaları böyle kesiyoruz.
Evet, büyük üçgenler.
Ondan sonra çünkü bohça yapacağız. Evet, büyük üçgenler.
Hmm.
İçinde bonfile etimiz ama herhangi başka bir et de olabilir. Ondan sonra çarliston biber, sivri biber, mantar, domates, sarımsak, soğanımız ve baharatlarımız olacak. Aslında ben şimdi geç, o kadar basitti ki bunu biz böyle hatta belediye başkanı, vali hepsi falan böyle beraber yaptık yemeklere.
Oh, oh, oh.
Ondan sonra vallahi ben de özendim.
Ay çok özendim sana Metin.
Bu arada Bolu'nun hani yemeklerinin dedim ya işte ne yiyeceğiz?
İnegöl'e gidiyorsun, köfte yiyorsun, ne yiyeceğiz derken meğerse Bolu'daki şefler biraz mütevaziydiler.
Evet. Heh.
Bizim biz çok iyi şef olduğumuz için her türlü yemeği en iyi şekilde yaparız dediler.
A! He.
Bakalım ondan sonra göreceğiz.
Anlaşıldı. O yüzden Bolu'nun sadece şefleri meşhur.
Evet. Şefleri meşhurmuş ama yok şey dediler, e, orman, dağ kekikli orman kebabımız falan güzeldir dediler.
A, evet, evet, evet. Orman kebabı doğru.
Ondan sonra bakacağız. Şimdi bunu da soğanları böyle küçük küçük doğradık. Hatta konuşurken bile hemen yapabileceğiz.
Evet. Tabii, evet. Hem konuşalım hem
Ondan sonra bunu çok sevdikleri bir yemekmiş orada.
Tabii.
Bir de e, direkt tabii hani Bolulular sarayın mutfağında hep Bolulular çalışıyor ya.
Tabii, evet.
O yüzden bu bizim saray yemeklerimiz falan dediler.
Doğru. Bak.
Hatta yemek sonrası oh hamama gidilecek falan dendi böyle. Saray, Sultan Hamamı.
Allah!
Saray mı Sultan Hamamı ne var? Unuttum yine. Dediğim gibi sadece yemek isimlerini hatırlıyorum.
Sen ben sana yemek isimlerini sorsam gideceğiz eve.
Sen bana yemek isimlerini sor.
<chuckles>
Ondan sonra çok özel hamam falan dediler. Meğerse sadece bayanlara aitmiş.
Hımm.
Ondan sonra o keyfi bayan, evet.
Hayal kırıklığı ve muz kabuğu.
<laughs> Aynen öyle oldu.
<chuckles>
Ondan sonra şimdi yemeği hemen, şimdi bunu tereyağıyla yapıyoruz.
Imm.
Gerçi ben biraz hani hep zeytinyağcıyım ama bence zeytinyağıyla da yapılabilir diye düşünüyorum.
Bence de zeytinyağıyla neden yapılmasın ki? Ha, ete belki tereyağını çok yakıştırıyoruz diye ama ben bütün yemeklerime, eee, hep zeytinyağı kullanırım.
Ondan sonra.
Yani çok da faydalı buluyorum, sağlıklı buluyorum. Bu arada mantar var. Bizim sevgili ekibimizden, eee, mantara alerjisi olan Bahar yine isyan edecek.
Evet. Ee, Bahar'a bir gün mantarsız yemekleri yapacağım.
<chuckles>
Hani böyle mantar haftası, kuşkonmaz haftası falan olur ya.
Alerjisi var ya, kıyamam. Evet.
Mantarsız yemekler haftası yapacağım Bahar'a.
Tamam. <chuckles> Ya kendimize böyle hafta mı uydursak?
Uyduralım valla.
Dünya mantarsız yemek günü falan gibi mesela.
Ya ben de mantarı çok seviyorum.
<chuckles> Ben de seviyorum.
Yani ne olacak bilmiyorum ama hani bakalım. Şimdi direkt yağ, ilk direkt soğanla mantarla başlıyoruz.
Evet.
Ben malzemeleri de anlatmıştım ha, et falan. Şimdi şu yağımız kızınca
Sen mantarı yıkayanlardan mısın ki, eee, silenlerden misin?
yıkadım. Valla öyle bir şey varsa bilmiyorum, utanıyorum ama ben mantarı bayağı yıkıyorum. Yani şey yıkıyorum çünkü bazen e, ben çok topraklı geliyor. Bir de şeye çok dikkat ediyorum.
Hı hı.
Sana söylemiştim, bir tane e, arazi kiraladım. Ondan sonra Polonezköy'de hakikaten organik tarım, böyle ilaçlaması falan filan yok.
Ay evet.
İşte domatesin yanına lavanta ekiyor, karanfil ekiyor. Yok o böceği kaçırmış, bu böceği kaçırmış.
O böcekleri. A, ne güzel ya.
Minimumda şey yapmaya çalışıyoruz, söyle adını. Yani onlar yapmaya çalışıyor. Mesela çiftçiler, bazen böyle resimlerinde görüyorum, çiftçi kadınlar çapalıyor, ediyor, traktör sokmuyorlar.
Oh.
Ondan sonra öyle keyifli bir yer. Tabii oradan neyse konuyu çok uzatmayayım. Gelen her şey Topraklı geliyor. Mesela dün burada maydanoz falan vardı ya. Maydanoz şeydi, e, biraz yenmişti. Böceklenmiş ama şey, hani ya bu böcekli, hani marketten almayız biz onları. Ama onlar da diyor ki,
Ya sağlıklı sağlıklı şeyler halbuki içine o kadar fazla kimyasal ilaç bilmem ne giriyor yani.
işte onlar da şey diyor, hayvan yemiyorsa sen niye yiyeceksin <laughs> diyor. Yani ilaçlıysa, ilaçlıysa diyor zaten işte hayvan yemiyor.
Çok doğru, çok katılıyorum buna. Sen de yeme.
Sen niye yiyorsun o zaman diyor.
Evet.
Ondan sonra dolayısıyla hani bazı böyle çok topraklı gelince evet yıkıyorum. Bir de çocuklara işte yani, hani küçükken bile elma ye, elmayı yıkamadan yeme.
Tabii.
Eskiden de o bahçeye giriyorduk, ediyorduk. Bu arada Bolu'da en çok şey <laughs> yemek harcı derken sokaktaki çeşmeden su içtik.
Heh.
Direkt, e, evet.
Ay, dağdan geliyordur o su. Gürül gürül.
S- suyun adını da unuttum. Kökez gibi bir şeydi, hatırlamıyorum ama direkt böyle yeme yemeklerle, evet.
<chuckles> Yemekleri soracağım ben sana sadece. Ya şey biz...
Ya sabah on birde pide yedik. Lafını bö- bölmeyeyim ama oradaki bir restoranın işte pidesi.
Estağfurullah. Ama her yörenin de sabah kendine ait bir kahvaltısı vardır mesela. Hani şeyde Adana'da ciğer yeni, hayır canım yeni ama sabahın köründe yani kahvaltı niyetine ciğer yiyen Adanalılar var.
Ve saat on birde pide yemezsin herhalde, değil mi? <laughs>
E, e, Samsun'da da pide var.
Aslında doğru söylüyorsun. Ben de bazen sushi yiyorum.
Yani
Hani
sen de yani şimdi ay şekerim sabah sushi yemeden kendime gelemiyorum.
ya bazen otellerde <laughs> ya o demek değil hani bazen
Ya bir havyar olsun bir bir şey olsun falan. Vallahi yani ben ona kahvaltı demem şahsen.
yani tabii öyle demek istemesem de şey <laughs> açıkçası.
Aa! <laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Ya otellerde bazen Japon misafirler, hani zamanında böyle Türkiye'ye gelen turistlerimiz vardı ya, Japonlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Onların tabii haşlanmış pilavları.
Evet. Ben bu arada bayılırım soğumuş sushi, şey, e, e, noodle'lara falan böyle devam eden.
Bir gün de sushi yapalım ya, ev işi.
Gerçekten.
Turkish sushi, Türk
Ay benim çocuklarım yaptı biliyor musun? Onları ben bir, bir kere bir...
sebzeden falan yaptılar değil mi?
Evet, avokado içine.
E, tamam işte ya, olayı çözmüşler.
Ondan sonra şey e, haşlanmış e, yengeç veya e, karidesten. Çok güzel. Yani onlar niye su ya, a, yaptılar.
Seninkiler full sushi yapmış yani hani.
İçine de böyle ekstra bir şeyler koydu. Hatta sushi ustası şey dedi. Aa bu çok iyi olmuş. Bunu acaba biz menüye mi koysak filan dedi yani bir tanesindekine.
Yani aslında şey var mesela bazı sushiler e, direkt Türk tadına hitap ettiği için benim de mesela hani kız kardeşim yemiyor.
Hı hı.
Sebze sushi yapıyorum. Hani yiyor gayet de güzel.
Tabii. E, hamileyken ben aşerdiğimde aynen öyle sebzeli e, sushi yemiştim ki o çok canım istemişti.
Baktığın zaman
Nefsi köreltilelim.
sizin, ha, bana bir de laf ettin de senin de hamileliğin bayağı şeymiş, sosyetikmiş bu arada.
Ya çok gerçekten e, bildiğin e, tatlım ben hamileyken sushi yemeden şuradan şuraya doğurmam dedim. <laughs> Ya istiyor kardeşim, insan acaba ac- acayip abuk sabuk şeyler istiyor yani.
<laughs>
Elimizde değil.
Aşermek demek bu.
Tabii.
Neyse ilk seni hamileyken <laughs> tanımıyordum dermiş.
<laughs> Metin!
Stüdyoda neler yapardık artık.
<laughs> Gerçekten.
Yemeğimiz gördüğün gibi aslında çok kolay. Şöyle hani annelerin tabir ettiği biraz çiğden gibi olacak.
Hı hı. Tamam, süper.
Ondan sonra. Şimdi soğanla mantarı direkt atıyoruz. Çünkü soğan, şey, e, mantar birazcık geç pişiyor ama domates, biber rahat.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi böyle sarımsaklarımızı da atıyoruz. İçinde ne var derken tereyağında ya da margarinde de olabilir.
Ay. Hı hı. Hı hı.
Direkt soğanla mantarı yaptık. Sonra hemen seninle konuşurken gördüğün gibi sıralama güzel gidiyor.
Evet, biberlerimizi de attık.
Yani aynı anda biberi, kırmızı, yeşil biberi attık. Maydanoz falan da koyabiliriz. Taze kekik falan da koyabiliriz. Hani ekstra et var.
Evet, et var diye içinde kekik yakışabilir buna.
Şimdi en son eti yapacağız.
Ay çok güzel koktu Metin. Şöyle bir şey, o mantarın kokusu böyle bir dalga dalga böyle geldi. Soğanla karışıp.
Geldi değil mi?
Hı.
İşte eti de böyle çok, her şeyi çok küçük küçük kesiyoruz. Ondan sonracığıma. Ben biraz şöyle önü yine dağıttım.
Hı.
Etlerimizi de kestik.
Hmm. Minik minik yapıyoruz etleri.
Minik minik. Yani bunu şey de yapabilirsiniz. Kasaptan alırken küçük kuşbaşı diye de hani olabilir.
Öyle kestirebiliriz tabii. Ne var canım?
Bir de şey de var. Et tadını da veriyor. Güzel bir yemek.
Tabii.
Biraz sonra göreceğiz bunu.
Ay ne güzel. Bak seninle ilk defa etli bir şey yapıyoruz Metin'cim. Genelde balık üzerine ve salata üzerine gitmiştik. Geçenlerde makarna yapmıştık ama
Evet, Bolu sağ olsun yani. Bolu'ya gitmesem. <laughs>
evet, ilk kez etli bir şey yapıyoruz.
Bu bir de şey de var. Pratik yani hani böyle bir dilim etle bazen hani yemek için alınır kalır, dipfrizde falan olur ya.
Evet, evet, evet. Ne yapacağını bilemezsin onu.
Şimdi hemen evet, hop. Şimdi şunları da şöyle atıyoruz.
Hmm.
Şimdi birazcık eti piştikten sonra tuzu falan daha sonra atacağım. Çünkü et hani onu çekiyor. Bu arada onu kızartacağız. Hemen onun da şöyle alayım.
Sonra bunları ne yapacağız? Bunları saracak mıyız?
Saracağız. E bohça yapacağız ondan sonra.
Bohça yapacağız. Ay yetecek mi iç? Ben benim nasıl bir gözüme az geldiyse o iç.
<laughs> Valla bugün sadece bizim stüdyoya yapıyoruz. Ben şuradan baharatları alayım.
He.
Biraz
Evet. Tipik bir boğa burcu olarak önce bir gözüm doysun istedim niyeyse.
nane.
Ay bu arada doğum günüm yaklaşıyor.
Ee, doğum günü pasta <laughs> siparişi alınır gibi diye.
Ay ben şimdi söyleyeyim de artık ekip, e, kanal.
Stüdyoda pasta yapabilir miyiz? Böyle bir gün önceden geleyim ben böyle. Ha, üç programda çıkartırım ha.
Ya. Yani ben hani duymayayım, bilmeyeyim, ne bileyim bir sürpriz olsun. Ben söyleyeyim, on sekiz Mayıs Çarşamba günü doğum günüm artık.
Sen yetkililere... Ya ben on dokuz Mayıs kutlamalarına gidiyorum.
E,
<laughs>
on sekiz Mayıs'ta buradasın ama çarşamba yayın var.
Çarşamba yayın var. Bu arada e, kekik, e, karabiber ve kırmızı biber attım. Ama dediğim gibi baharatları nasıl istiyorsak o şekilde yapabiliriz.
Hı hı.
Bunu böyle bir iki dakika daha pişireceğim. Hani demin dediğim gibi annelerimizin çiğden yaptığı gibi bir şey.
Hı.
İçine Yani bazen sebzeleri çok şey yapıyorlar ya pişirmeden.
Evet. Sebzeleri mesela önce, e, pişirip sonra eti attık yani genelde önce et kavrulur falan ama ben şeyi seviyorum, sebzelerden sonra eti koymayı çünkü o bütün o tadı etin içine geçiyor, o rayiası mı derler. E, et böyle içine çekiyor onu ve da, et daha lezzetli oluyor.
Vallahi şimdi gördüğün gibi bu böyle basit, yapımı da kolay kolay oldu.
Kokusu filan. Hı. Evet.
Ondan sonra şimdi bir de yumurtamız vardı.
Di- diğer tenceremizin altı neden yanıyor acaba?
Diğer diğer tenceremizde de işte çiğden demek mantığı o. Bunun çok fazla mantığı o demek derken pardon. Bu çok fazla pişmese de burada e, kızartacağız onları.
İlla ki evet.
Bir tane de yumurta sarımız, yani yumurtaya ihtiyacımız var.
Hmm.
Onu da beyazına daha doğrusu şey için kullanacağız. Bohçamızı yapıştıracağız. Ne güzel değil mi?
Yapıştırma.
Yapıştıracağız diyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? <clears throat> Yumurta akının yapışkan özelliğini Mısırlılar piramitleri, o taşları birbirine yapıştırmakta kullanmışlar. Biliyor muydunuz efendim? Bu da size bir ilk ek bilgi.
Vallahi bilmiyordum da boya yaparken güvercin yumurtalarını koymuşlar.
İşte yumurta, yani yumurtanın o yapışkan, yani çok da ciddi bir yapıştırıcı yumurtanın beyazı.
Vallahi evet.
Çok sağlam bir yapıştırıcı. O yüzden Firavun, e, Nefertiti filan onlar
Neyse, Firavun dersleri de al. Zaten onları uzaylılar yaptı biliyorduk biz ama neyse.
olabilir ya.
<laughs>
Ben o konuda çok şeyim yani.
Değil mi? Bir şey mantıklı ve makul buluyorsun.
Ma- ma- mantıklı ve makul buluyorum. Bir filmde şey demişti. Jodie Foster'ın oynadığı bir filmde, eski bir film.
Ne demek?
Yine böyle bilim kurgu falan bir filmdi. Şey diye soruyor, kadın bir bilim kadını ve e, en sonunda diyor ki işte sence evrende yalnız mıyız diye soruyor bir çocuk.
Ne diyor?
O da şey diyor, yani o kadar büyük bir evrenden bahsediyorsa sonsuz. Bu kadar sonsuzluğun içinde sadece kendinin olduğunu düşünmek çok büyük bencillik olur bence falan demişti. Yine felsefi bir konuşmayla mutfağımı şenlendir.
Felsefiden sonra tuz arası. <laughs> Ben de bir tuz arası verip hafif.
<laughs>
Bu tuzu da sen seviyorsun diye koyuyoruz biliyorsun.
Ya ama bana yüklemeyin.
Ya işte.
Tuz da vücudun da bir iyota ihtiyacı var canım, yani o kadar da değil.
Vallahi bilmiyorum da.
Büyüme çağındaki çocukların da iyota ihtiyacı vardır. Vallahi gelen doktorlarımıza soracağım bunu. Çok, aman aman abi, yani şey değil hani böyle oho haldır haldır tuz değil ama bir miktar tuza da ihtiyacımız var yani.
Zaten çarşamba günü müydü? Şey doktorumuz vardı ya, mide küçültme falan.
Evet, evet.
Ben ona güvenip artık her türlü gördüğün gibi etlere, hamur işlerine daldım.
Tabii. En sevmediğimiz hasta türü. Nasıl olsa mide küçültme var, yiyelim bari.
Mide küçültme var.
<laughs>
Ye. Şimdi şey, bunu da böyle üçgen şeklinde kesiyorum.
Evet.
Kesiyormuşuz. Bolulu şeflerden aldığım bilgilere göre.
Muşuz. Göre üçgen üçgen kesip.
Gerçi ben bunu hani direkt bohça falan deyince full yufkada yaparız zannetmiştim ama
Hmm. Aa, kelebek gibi oldu.
Evet, birazcık şey nükleer <laughs> işaret var ya, ben ona benzettim onu.
Ay, evet. <laughs> Uzaylılardan buraya geldik.
Uzaylılardan.
<chuckles>
Direkt mesela bunu şimdi bu yeterince pişti yapıp bohçamızı öyle koyuyoruz.
Pişti. Evet. Metinciğim, acaba kameramızın göreceği şekilde. Heh.
Tarifler gizli ya <laughs> falan dermişim.
Nerede gizli? Bizde bütün tarifler açık.
Böyle doldurduk.
Evet. <clears throat> Hmm.
Ondan sonracığımıza bunu şimdi şöyle ondan sonra
Ha, şimdi nasıl katlayacağız? Tekrar bir yapıştırıyoruz.
böyle bir evet bir ara kendimi şey zannettim resim <laughs> sergisinde. Ondan sonracığıma bunu şimdi böyle bir de güzel hop.
Ha. Hop.
Bunu da böyle kaldırıyoruz.
Çok güzel.
Bunun çünkü biraz buralarının sağlam olması gerekiyormuş.
Tabii açılmasın diye.
Bolulu yetkililerden aldığım bilgilere göre.
<chuckles>
Bu arada hava nasıl güzeldi şansımıza. Ondan sonra ve e, hakikaten şeyde yediğimizi yaktık.
Ya.
Yaylalarda yürüdük.
Yürüyecek tabii.
Ondan sonra
O bol oksijenin içinde. Ay, hem acıktırır insanı hem de aslında yediğin kadarını da yakarsın o kadar yürüyüşe.
e, hakikaten yaktık. Bir de şey hani ben Bolu'yu hep açıkçası kayağa gittiğim için hani Bolu eşit kayak biliyordum.
Hı hı.
Ama gayet şimdi Bolu'nun gördük. Birinci bohçamız hazırdır.
Hazır.
Evet.
Peki o bohçayı
Ben şimdi bu yağımız da çıktı. Şimdi bunu da bir tane kaşık alacağız.
Evet.
Ondan sonra şimdi bu böyle yapışmış mı bir bakayım. Hop yaptık. Bunu bu şekilde içine atıyoruz. Gördüğün gibi. Üzerine de bunun sürekli böyle şey yapacağız Derya'cığım.
Yağ dökerek, hmm, çevirmeye gerek kalmasın diye.
Yağ dökeceğiz. Çevirmeye
Ya illaki çeviririz ama üstü de
bu yaklaşık iki dakikada. Bir de şurada tabii ki e, hamuru biraz deldiğim için yufkayı delmeseydim bu böyle biraz şişecekti.
şişecekti. Olsun.
Hakikaten Bolu şefler işi biliyor galiba, değil mi?
Biliyor galiba değil mi? Bak biz...
Evet, ben kendi yemeklerimi yapayım. Kopya yemeklerle olmuyor bu iş.
<laughs> Bence de. Olsun. Yok şimdi...
Ama tadı aynı.
Heh.
Bir de bak senin istediğin şekilde tuz koyduk, ettik.
Ya çok teşekkür ederim.
Evet, spor hocalarına iş çıktı.
Ama <laughs> Ay değil mi ya? Ben yine yarın e, canlı yayın sonrası gidip e, aslında bunu izleyicilerimizle de çok yakın bir zamanda paylaşacağız neler yapıyoruz.
<laughs>
Böyle sürekli adı geçen, bahsi geçen spor hocam Demir'le birlikte.
Evet, zaten Demir bana söyledi az yap <laughs> yemekleri falan diye.
<chuckles> O kadar çok bahsetmişiz ki tamam be kadın anladık ne yapıyorsunuz bari onu da gösterin ya da ne kadarını yapabiliyorsun ne kadarını yapamıyorsun. İşin ucunda rezil olmak da var. Fakat yine de spor yapıyorum. Yani ben profesyonel bir sporcu değilim zaten ama bu arada çok enteresan.
Önce kilo verdim ben epeyce bir. Ondan sonra kilo aldım fakat şey olarak, kalıp olarak hiç kilo almış görünmüyorum. Kas oranım artmış. Şahane bir şey bu.
Ya ben de onu bilmiyorum. Bu kadar yemek yedikten sonra koşmadan olmuyor.
Ya hanımlar şeye takılıyor, o iki kilo, üç kilo aslında kasa dönüştürdüğü zaman daha fazla bir kilo da ağırlıkta çıkıyorsun ama kas oranın daha yüksek olması lazım.
Aslında her şeyin var ya bir sebebi. Hakikaten yani hani biz midede kurt var diyoruz <laughs> neyse.
Evet. <chuckles>
Yakıyor diye ya da işte su içsem yarıyor ama hani benim bir arkadaşım var, su içsem yarıyor diyor. Hakikaten su içse yarıyor ama hani evin içinde neredeyse arabasıyla dolaşacak, öyle söyleyeyim sana.
Ay kıyamam ya. Hmm. E, dengeli beslenmek lazım o zaman. Yani bir uzmana görünmek lazım. Su içse yaramaz yani kimseye. Demek ki bir şeyler ters gidiyor vücutta.
Evet, bir şeyler ters gidiyor. Bu şimdi hemen hazırken
Galiba oldu şimdi. <clears throat> Heyecanla e, bohçamızın çıkış anına şahitlik edeceğiz efendim.
ee, şey <laughs> düğün bohçası, saray bohçası derken çeyiz bohçası gibi bekleniyor şu anda.
<chuckles> Ay ben çeyiz bohçamı şey yaptım ya. Şimdi öyle deyince yani.
Bunu böyle yiyorlar ama yanına salatalık, domates, ondan sonra <clears throat> hatta pilav koyan da varmış <laughs> artık bir şey.
Hı hı, hı hı. Hmm, yok o kadar güzel. Ben yoğurtla yerim mesela bunu.
Bir şey.
Benim aklıma yoğurt geldi. Biraz börek kıvamında böyle tam böyle bir boşnak böreği gibi falan da yenebilir.
Ee, aslında olabilir.
Neden olmasın?
Gördüğün gibi seninle konuşana kadar bir düğün bohçası, saray bohçası Bolu'dan yemekle geldik.
Bitti.
Bir sonraki yemeğim de erişte. Ben şimdi eriştenin suyunu kaynatıyorum. O da Bolu'dan keş peynirli yapacağız.
Tamam, ben de
Ee,
ne yapıyoruz şimdi?
kurutulmuş yoğurttan peynir yapıyorlarmış, keş peyniri, ama Bolu'ya özel değil ama Bolu'da ağırlıklı var.
Hmm.
Onunla bize çok güzel şey yaptılar. Ee, cevizli erişte.
Hmm.
Artık biliyorsun ben börek, hamur işlerine daldım.
Cevizli erişte. Far, onun ben farkındayım ama <laughs>
Hafta içi şeflerini kıskandığım için. <laughs> Dolayısıyla ben de güzel bir erişte yapacağım. Şimdi
Yok ama bugün biz Bolu mutfağını özel yapıyoruz bugün.
evet ya vallahi Bolu'dakilerin haberi yok.
Bolu özel yayını. Olsun. <chuckles>
<laughs> Yapacağımızı. Neyse umarım onlar da izliyorlardır. Ee, peyniri yağda çevireceğim.
Hı. Evet.
Bu arada ben e, eriştemizi haşladım haşladım seni beklerken, seni beklerken diye.
Kaynatmış mıydık suyumuzu? Aa, beni beklerken eriştemi haşladım.
Şimdi onu süzeceğiz. Evet, ondan sonra.
Hmm.
Bu aslında çok basit. Yani bunu eminim ki zaten herkes biliyordur.
Hı hı.
Yaptığım rahat bir tarif. Ama tabii keş peynirini ben açıkçası duymuştum da yememiştim.
Keş peyniri mi dedin?
Keş.
Keş peyniri.
Evet.
Enteresan, ben ilk defa duydum.
E, kurutulmuş yoğurttan bir de protein olarak çok kuvvetli.
Keş peyniri. Kurutulmuş yoğurttan. Ama yoğurt diyorsun yani.
Zaten böyle rendeledik onu ondan sonra.
Ne kadar önemli.
Evet, bakalım bunu da seveceksiniz inşallah.
Hadi bakalım. Aa, çok heyecanlandım.
Şu anda ben biraz eriştemizi süzüyorum.
Evet. E, ya erişteyle ilgili de bir bilgi verelim mi? Ne kadar haşlamak lazımdır Metin'ciğim? Çünkü e, erişte makarna gibi de değil. Bizim geçen yaptığımız...
Biraz daha, biraz daha az. Tabii bu da yumurtalı falan yaparlar genelde.
Hı hı.
Bunu birazcık daha az yapıyoruz. Şöyle gördüğün gibi aslında hop Bu da hazırdı. Bunu sudan süzmüyorum. <laughs> Ge- Geçen çarşamba konuşmuştuk ya hani süzelim süzmeyelim diye. Bu daha rahat bir tarif olacak. Şimdi bunu gördüğün gibi of yağımız kızardı.
Hmm.
Peyniri içine atıyoruz.
Ay ay ay. İçine peynir giren her şeyi seviyorum böyle yemekleri.
Ee, bir de bazen şey var biliyorsun, biz özellikle yapıyoruz tuzu çok sevdiğimiz için örnek sen. Hani direkt tadına bakmadan tuz koyuyoruz ya, bu peynir biraz tuzlu.
Tadına bakmadan hiçbir yemeğe tuz koymam şimdi Metin Beyciğim.
Koymuyoruz.
Aşk olsun.
Vallahi bil, bilmiyorum.
Ben tuzu seviyorum ayrı ama önce tadına bakarım. Hiç önyargılı bir insan değilimdir.
Bir tuz kadar olamadık. <laughs> Neyse yani hani tuz koymayalım, ona bakalım.
Aşk olsun.
Ee, bu böyle
Hı hı. Bir de peynirli bir şey yapıyorsam hayatta tuz koymam yani.
cevizlerimizi atıyoruz. Cevizleri normal hani şeyden de geçirebiliriz, robottan da, ama yine hani en kolayı bir torbanın içinde elimizle ya da bıçakla ya da ekmek kesme tahtasıyla da ezebiliriz.
Minik minik. Hı hı. Değil mi? En Hı hı.
Ondan sonra bu böyle gördüğün gibi.
Hmm. Bolu'dan eriştem gelmiş. <laughs> Bolu'dan eniştem gelmiş sanki.
Evet, Bolu'dan, Bolu'dan taşıdım onları sizler için.
Eriştem gelmiş Bolu'dan. Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten sayende bugün e, Bolu mutfağına hakimiz.
Evet. Ben de. Bana zaten soruyorlar sen Bolulu musun? Hayır. Bugünden itibaren kimse inanmayacak artık <laughs> bana.
<laughs> Peki şey, e, epey erimesi mi lazım yoksa biraz hazır mı?
Aslında bu hazır. Şimdi bunu aslında süzdükten sonra yağda çevirebiliriz.
Hı.
Ama ben onun yerine şöyle yapacağım.
Hı. Hı.
Bunu yağda çevirmeyip bunu direkt karıştıracağım.
Yağın içine koyup, oh.
Ondan sonra hani tekrar hatta biraz hepsini hepsini değil mi?
Hepsini koy, hepsini bence de.
Arkadan sesler de geliyor.
Yetmez o. Benim dişimin kovuğunu doldurmaz.
Yani iki, aslında bunu tek tencerede de hallettik gördüğün gibi.
Evet, evet, evet.
Tekrar onu zeytinyağı ya da margarinle çevirmeden
Hı. Ben evet, zeytinyağını hep kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Evet, iki ayrı yağ şeyine girmemiş olduk. Böylece hepsi birlikte sıcak sıcak karıştı. Şahane.
hazır. Bunun üzerine mesela şey yaptılar.
Hmm.
Ee, zaten ceviz peyniri çok güzel oluyor ama aklın reyhan, taze kekik koydular.
Hı. Reyhan üzerine.
Yani onları baya baya bir şey süslediler.
Oo. Niye yok bizim reyhanımız ya? Biz de süsleseymişiz keşke.
Ee, unuttum.
Unuttuk.
Daha doğrusu bazı malzemeler evde kaldı. Daha doğrusu evde bitti.
Ha.
Bu da gayet basit. Makarna, ha, erişteyi bu arada yedi sekiz dakika falan haşladık.
Ben tadına bakayım diye mi koydum buraya?
Ee, evet.
Ay o zaman tabii ki.
Sana bu arada saray bohçamızı da bak bir de şunu da şöyle sana süsledim birazcık.
Hmm. Hmm.
Ona da bıçak getireyim.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Evet. Zaten tam benim istediğim tuzlulukta bu.
Peynir çok güzel bir tat vermiş değil mi? Ya bir şey soracağım. Onu hakikaten yoğurtla koyabiliriz. Çünkü zaten kurutulmuş yoğurttan yapmışlar ya onu.
Evet, mantıklı.
Şunu da hop bakalım. Oh, sese bakar mısın?
Çıtır çıtır.
Evet.
Çıtır çıtır bir ses.
Artık, <laughs> artık Derya yemekleri yaptık.
Gerçekten.
Ellerimizle de besliyoruz bu arada.
Ya Metin Beyciğim ya.
<laughs>
Ya Metin gerçekten çok teşekkür ederim. Hakikaten biraz daha küçültmem lazım bunu.
Bakalım.
Ee, şey çünkü bunun hepsini ağzıma atarsam.
<laughs> Galiba Demir, <laughs> Demir'den mesaj mı geldi sana?
<laughs> Yok yok.
<laughs>
<laughs> Yok canım Demir e, bunları yediğimi biliyor. Söylüyorum vallahi ona. Diyorum ki hocam bugün yok.
Bir şey söyleyeceğim. Sen saklı bir hayatın da yok ya. O da kötü ha.
Her şeyi ben her yerden paylaşıyorum. Yok söylüyorum ya. Bugün bunu yedim. Zaten yemesem de burada, demesem de görecek.
Nasıl? Saraylara layık, layık. Saray bohçası, düğün bohçası. Bu arada şey söyleyeceğim. Haftaya da biz yine böyle TÜRSAB gastronomi olarak işte dedim ya bir yemek haritası hazırlayacağız.
Hı.
Türkiye'de nerede ne yenir falan.
Hı hı.
Hürriyet gazetesi bizi Hatay'a götürüyor.
Vay.
Evet.
Çok havalısın.
Dolayısıyla e,
O zaman biz Hatay yemekleri yapar mıyız?
yaparız. Yani bilmiyorum, oradan geri dönmeyi <laughs> düşünmüyorum.
Ya,
Programa baktım zaten Saffet de geliyor. Ondan sonra onun rehberliğinde gideceğiz.
ya sevgili arkadaşımız Saffet Emre Tonguç'u da inşallah bir gün yayınımızda göreceğiz.
Vallahi olmadı ona yaptırırız yemekleri.
Neden olmasın? Bence de o kadar güzel öğrenmiştir bir iki yemek.
Vallahi onun bilmediği yok.
Ben yıllar evvel, yıllar evvel dedim iki yıl e, e, öncesinde e, Hatay'da e, Akdeniz mutfağı e, ah çok güzeldi.
Ben hiç gitmedim bu arada. Hiç gitmedim.
Akdeniz mutfağı şenlikleri vardı ve e, yaklaşık e, bütün Akdeniz'de komşu ülkelerin e, çok önemli şefleri gelmişlerdi. E, ve yetmişe yakın yerli yabancı gazeteci orada e, dört gün boyunca inanılmaz lezzetler tatmıştık. Ve ben gerçekten bir lezzet fırtınası içinde kendimi kaybetmiştim. Çok güzeldi.
Ya işte demek istediğim bu. Türkiye'de o kadar güzel zengin bir mutfağımız var ki özellikle Osmanlılardan.
Hı hı, hı hı.
Çoğu kayboldu tarifler ama şimdi hani onun farkına vardık. Tarifler araştırılıyor, deneniyor.
Hı hı, hı hı.
Bunun için hatta dernekler bile var. Şefler e, artık önem verdi. Hani eskiden şefliğe bu kadar önemsendiğini düşünmüyordum.
Hı hı.
Şimdi ciddi akademik eğitimler alınıyor. İşte gördüğün gibi biz bir gastronomi kurulu olduk. Geziyoruz nerede ne yenir.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Bunu ama turizme dökmeye çalışıyoruz. Yani hani e, inşallah e, Türkiye'ye de yemek yemek için hani insanlar geleceğini düşünüyoruz.
İnşallah. Canlandıracağız da el birliğiyle bu işi. Hı hı.